Karaman Türklerine, Karaman Hristiyan Türklerine ait olan bir yerdeyiz. Bir kilise hikayesi var. Süt Kilisesi. Efendim rivayet o ki Karaman Türkleri 1400, 1500 yani 15. ya da 16. yüzyılda, net tarih yok. O yüzyıllarda yapmış oldukları bu kilise sütten kesilmiş, sütte problemi olan, çocuğuyla problemi olan annelerin gelip buraya bir bağışta, bir adakta bulunmalarının sonucunda çocuk sahibi olmaları ya da çocuk sahibi olup da sütü olmayan annelerin adak sonucunda sütlerinin geldiğine inanıyorlarmış. Bu yüzden şu an benim arkamda görmüş olduğunuz 15. ya da 16. yüzyılla tarihlenen, yani 500-600 yıllık bu yapı tabii ki böyle değil, yani normalde böyle değil. 2009-2012 yılları arasında tıpkı aşağıda bulunan Aya Helena ya da Aya Elena Kilisesi'nin restorasyon sürecinde restorasyonu biten bir yapının önündeyiz. Burası bir kilise, Süt Kilisesi. Fakat bugün bir müze, zaman müzesi. Astronomiyle, zamanla ya da bilimle uğraşılan dönemlerde kullanılan tüm aletler buraya farklı yollardan kazanım yoluyla getirilip buraya bir müze yapılmış. Yapanın, emeği geçenin, herkese eyvallah, herkesten Allah razı olsun. Haydi şimdi Süt Kilisesi olarak kullanılan 500-600 yıllık bu yapının içinde bulunan, yani zaman müzesinde bulunan eserleri tek tek inceleyelim. Buyurun lütfen.
Şimdi bu sözüm Konya'da yaşayan vatandaşlarımıza, dostlarımıza. Eğer canınız saat görmek istiyorsa Topkapı Sarayı'nda Divan-ı Hümayun Odası'nın yanında bulunan Saray Saat Koleksiyonu'na gitmenize gerek yok. Eğer canınız İslam teknolojileri, İslam'ın teknolojiye ve astronomiye olan hizmetini görmek istiyorsa Gülhane Parkı'nda bulunan İslam Teknolojileri Müzesi'ne gitmenize gerek yok. Zira Topkapı Sarayı'ndaki Saat Müzesi'nin ve Gülhane Parkı'ndaki İslam Teknolojileri Müzesi'nin içinde sergilenen eserlerin küçültülmüşü, azaltılmışı da olsa hepsi Konya Sille'de mevcuttur. Efendim, Zaman Müzesi'ne hoş geldiniz. Size burada göstermek istediğim ilk eser 1940'lı yıllara ait Türk Hava Kurumu'nun bir takvimidir. Bu takvim gerçekten çok enteresan bir kurguya sahip. Ayın kaçı olduğunu metal plakalarla bir kere gösteriyoruz. Bu önemsiz bir detay. Peki burada önemli olan ne var? Bakın, bir kertik var, bir delik var yuvarlak dairenin içinde. Yuvarlak dairenin etrafında şehirlerin isimleri var. Bu kertiği, yani bu deliği hangi şehre getirirseniz o şehrin tüm özellikleri, ekonomisi, yükseltisi, hangi fabrikaların bulunduğu, nüfusu, yani bir şehir ile alakalı aklınıza ne geliyor ya da hangi soruyu merak ediyorsanız oraya getirmeniz gerek. Orada bütün bilgileri bulabilirsiniz. 1940'lı yıllara ait olan Türk Hava Kurumu'nun bu takvimi gerçekten biraz enteresan bir takvim. Şimdi gelelim tam karşıya. Burada bir usturlap var. Usturlap yıldızları yakalamakla alakalı bir alettir. Yıldız yakalar, yıldız ölçer, yıldız mesafelerini planlar gibi bir anlamı bulunmaktadır. Bununla kadim zamanlardan itibaren, 9. yüzyıldan itibaren Mısır'daki İslam alimleri uzayda gezegenlerin birbirlerine, yıldızların birbirlerine, uyduların birbirlerine olan mesafesini ölçüyorlarmış. Bu Mısır'a gitmeye gerek yok. Diyarbakır'a gidin. Artukluların bulunduğu, El Cahiz'in Mühendislik yaptığı Artuk Sarayı'na gitmeniz yeterli. El-Cahiz isimli İslam alimi de İslam astronomi bilgini de usturlapla dünya ile ay arasındaki mesafeyi, dünya ile Merkür, Venüs, Güneş arasındaki mesafeleri ölçmüş. Bir yılı 365'e bölmüş. Bir yılı 12'ye bölmüş. Bir ayı 30'a bölmüş. Bir saati 24'e bölmüş. Usturlap 24, 7, 30, 365 gibi rakamların nasıl bulunduğunu bize izah etmektedir. İşte usturlap, yani klasik dönem İslam dünyasındaki usturlap işte budur. Şimdi buraya gelelim. Burada bir tane rubul denilen Arapça arba, white, vahid, idni, selase, arba, dört demek olan arba, yani Rabia'dan türetilmiş bir rubul, yani bir yuvarlak silindirin çeyreği, dörtte biri demek olan rubul tahtası var. Bu tahtayla gezegenlerin ve günlerin, saatlerin, güneşin, yani velhasılı kelam her şeyin birbiriyle olan mesafesini buraya yazmışlar ve buradan bir alim gökyüzüne baktığında mesafeleri bu rubul denilen aletle rahat rahat ölçebiliyormuş. Bunlar Konya'ya gelen ve ha bakın mesela burada bir tane bir örnek var. Bakın rubul denilen dörtte bir demek olan çeyrek tahtayla gökyüzüne baktığında şuradakinin aynası, gökyüzüne baktığında ayı, güneşi, yıldızları, uyduları rahat rahat görebiliyor ve aralarındaki mesafeleri ölçebiliyormuş. Yani dostlar, demem o ki Avrupa'da karanlık diye izah edilen Orta Çağ'da Müslümanlar Ay'ı, Güneş'i, Merkür'ü, Venüs'ü, Plüton'u, Jüpiter'i keşfetmiş, birbirleri arasındaki mesafeleri ölçmüş, uzaya çıkmadan uzay ile alakalı bir sürü bilgiye sahip olmuştur. Yani dostlar, Allah Resulü Peygamber Efendimizin de dünyayı şereflendirdiği Orta Çağ aslında Avrupalıların dediği gibi hiç de karanlık değil. Orta Çağ İslam dünyasının en aydınlık çağıdır ve o çağda İslam bütün dünyaya teknolojisi ile ve gücü ile hakimdi. İşte Konya Sille denilen semtte bulunan Zaman Müzesi'nde geldiğiniz zaman gözünüzle göreceğiniz bu aletler size bu anlattıklarımı birebir ispatlayacaktır.